Zeynep Hanım merhabalar.
Merhabalar, içeriğimiz fındık üretimi efendim. Neredeyiz? Karadeniz'de değiliz tabii ki ama uzantısındayız. Yeşilyayla, Düzce. Ee, burası e, Düzce'nin bir köyü. E, fındıkçılık var efendim, gördüğünüz gibi. Fındıklar toplanıyor, kurutuluyor e, ve ondan sonra pazarlanıyor. Çuvallarla e, pazarlanması için satılıyor. Ee, biz de arkadaşımızın fındık bahçesine geldik. Burada böyle bayağı meşakkatli bir süreç var efendim. Toplanıyor, yayılıyor, kuruması bekleniyor ee, ve ondan sonra emek çok, çok emekçi işi ama fındığı biliyorsunuz ülkemizde Tarım Bakanımıza ee, özellikle Nutella'nın <laughs> esas ana e, maddesi olan fındığımızı esas Türkiye'mizde Fiskobirlik'le, yerli üretimle halka yedirmeyi rica ediyorum.
Emek çok, emek çok.
Emektarlara da, köylülerimize de, çiftçilerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Bugün de fındık içeriğiyle güne merhaba diyoruz.